Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.
Abi. Ne yapıyorsun? Eziye bak. Kankam. Köpeğe bak la. Köpeğe görüyor musunuz? Adamsın ya. Köpeğe bak ya. Oynayışa bak ya. Ekstra burada değilsin kanka ya. Değil mi? Görmedim bakmadım da nerede olduğunu adamın ya. Değildir ya burada. Ölmüyor ya çar. Lan buzu aldık ya yine. İyi, onu oynamam lazım ama bunu kesmem lazım. Canım az. Bizimki kesti zaten. Biraz kasa gideceğim ama şunu keseyim de level atlayayım. Koşuyor redime ward atıyor ya. Erkeğe bak sen. Aptal herif. Geber de güzel oldu, öldü. Hep atıp kestim, bizimkini kesmiş. Bunu smite deyip bir de gank atacağım. Lütfen kuleye vur ya. Lütfen kuleye vur. Base'e gitti ya. Güzel Rek'Sai kankam, sen devam et ya. Gank at, gank at. Top lane'e takıl. Adamsın ya. Ito farmı da. Önce bir orman ararsın sen. Var mı yok mu bakalım ormanına. Anları full ya. Ortakini ellemem lazım arkadaşlar. Ortakini ellemeyeceğiz. Aynen keke. Aynen keke. Alamadık ama olsun. Bakayım ben. Ne? Çat. Güzel. Nice. Nice. Oy, paralara mangırlara bak ya. Paralandık lan. Level atlayamıyoruz. Niye böyle oldu? Adamın kampını aldık. Galiba küçüklere baktık diye böyle oldu. Komple dönmek lazımmış. Abi scuttle da yaptım oğlum. Niye level atlayamadım ben ya? Niye böyle oldu? Tıkandık burada. Tıkanmak lazım lan. Allah Allah.
Güzel. Bilmiyorum. Güzel. Rek'Sai topta mı? Topta, o da güzel. Red'ini alalım çocuğun.
Yeşil bana yakışıyor.
Kanka. Evet. <gasps> Rek'Sai şeyde değil ama uf, can bir can ya herif. Bir can ölmüyor da. Rek'Sai orada demiştim. Bizimkiler güzel kaçmış. Ha, benim şey kesmiş herif. Atalım. Topa gank atabilirim aslında. Base atacak mı adam ya?
Saklandığım yeter. Göz önünde olmak istiyorum.
Farm alsam iyi olur XP olarak. Ejder aldı herif. Okey, sıkıntı yok ki, ejder alması kötü değil de çok fazla vurdu ya bana. Bir anda tek yedik. Niye öyle oldu anlamadım.
Çok saçma. Bir o kadar da
Benim ormanda, abi benim orman dönmüş herif bu site'ı. Full dönmemiş ama bırakmış. Ama bunu bırakmamış, enteresan. Red'im duruyor büyük ihtimalle ya. Red'e bakmadım ama duruyormuş aynen. İyi levelde iyi. 8'i gördük. Ben o Rek'Sai'yi tekleyeceğim ya chat. Adam vuramaz dedim. Adam bir tane R attı, E attı. 170 canım vardı. Tek yedim direkt. Nasıl vurabiliyorsa o kadar uçar. Değişik ya.
Ne düşündüklerini biliyorum. İşte Kiana.
Niye aldım ben ya?
Çok daha iyi. Nasıl olur da kraliçemiz olmuş? İnanamıyorum.
Saçma saçma saçma. Of. Of, ölüyordum. Saçma çar. Kaç. Çektik 500 gol chat, tertemiz. Aha dur, Akali'de keseyim.
Düzenliyorum. Ama tıklayacak bir şey lazım. Buldum. Rakiplerimize
<laughs> Ezik. <laughs> Ay ezik seni.
Sıradaki İş yok kar. Bunu söylemeyi öğrenecekler.
Her şey var. MR bot almış lan ki yeter. Basket hava dalgana sokacağım şimdi. Sal beni be. Zonk ama dalgası chat. Draktar ipte base alalım. Oo, item alınca tek atmaya başladık. İyi oynadı, aferin. Geliyorum.
Ben
Adamın kıçına vurdum chat direkt. Yardım edecek yok mu ya? Devre oynayamam buraya chat, ultim yok. Olsa ne oynarım ha burayı.
Buralara tarafından fethedilmiş bahsediyorum.
Üf, W attım bana canla, öldüm kanka şu an. Dur bilgisayarı kapatıp gidiyorum. Dur bakalım keseriz ya.
Bu halka bıçak değil. Bu bir oyuncak.
Okey, gelmiyorlar, ben bezdim. Dur babacığım dur, açma dur. Be, kötü oynadık burayı. Öldük.
Genç olmak düşman kadar yaşamak demek.
Galiba. Yok ölmemişim, okey. Biliyordum ama. Bu ne abi? Çara bak. Şu an adamsın. Bir an ulti atmayacak sandım. Çok korktum chat. Shutdown'um vardı hayvan gibi çünkü. Dedim bir an atmayacak sandım, altıma sıçtım. Okey güzel, cool. Cool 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 cool.
Niye çok çabuk? Yetenekli miyim?
İyiyiz chat, çok iyiyiz. Jungle'da da iyi vuruyor. Oo, çok iyi lan, oyun uzadıkça ormanı çok hızlı dönmeye başladı char chat.
Scuttle saldık orada ama buraya dönüp base'lesem mi diye düşünüyorum şu anda ya. Bilmiyorum arasın. Oğlum burayı kim yarım almış? Bak atıyor lan orman artık. Güzel, bir yerden sonra bayağı hızlandık. Ormanıma girmemişler abi. Çüş. Chat. Evet, bir yerden sonra ormana harbi hızlı dönüyor. Bayağı hızlı dönüyor hem de. Deli gibi hızlı dönüyor.
Ayaklarım aşağı varlıkları
Ama 1200 gol kastık. Bakın 99 izlemiyorum. İlk defa duydum. Buraya bir şey koyacağım. Vision vardı koyacağım buraya. Galiba Rek'Sai'yi ben buraya yakalayıp tekliyorum arkadaşlar şu an. Buz alacağım. Kaçmasın. Burada bekleyeceğim. Kaçacağım çocuğu. Gelirse tabii. Buraya gelir.
Burası imparator.
Çakala bak, biliyorlar burada olduğumu. Nereden gördü lan benim oraya girdiğimi? Yeşik. Buz alayım şuradan da Rek'Sai'yi yürüyemeden tekleyeyim. Might'la kesecektim. Mümkün değilmiş.
İmparatoriçe Kiana.
Evet, buff bitti. Oynarım ben buraya bu arada.
Bana takılmak istiyorlar ha?
Yat oğlum.
İzin veriyorum.
Hadi bay bay. Bay bay. Aynen keke. Aynen keke. Devam et. Farma devam et. Aynen. Farmla kanka. Aynen keke.
Bastığın yere bak.
İyi vuruyor ya çar. Dın dın dararın. İtem bitti. Blue alırız. Ejder'e blue yaparız. Barona bakarız ya. Ejder alayım da.
Tek atıyorum. Ecel tek atıyor. Her şey tek atıyor çar bir yerden sonra. Ama çok fedim. 12'ye 1 oynuyorum ya normal. Dakikalarda bu kadar fed olmak normal.
Element israfı. Toprak bana ait olduğunun farkında.
Tek tilt oldum kaçtıkları için. O kadar yol geldik. Zorladım.
Üstüme kan fışkırtırsan seni tekrar
Ben buradan su mu aldım az önce? Yağmur yağdığı için. Saçmalık. Buradan su nereden geldi lan? Heh, ne al. Full FF veriyor abi. Karşıma kim gelse FF veriyor. Uy, Master geliyor lan chat. Bir şey diyeyim mi? Master olarak hesap. Biraz hızlı maç olması lazım.